Arkadaşlar selamun aleyküm.
Yavaş şoku yapacağım bizim köylerden. Zayıflıklar okey, kuvvetler okey.
Bir de kaç tane yavaşlatıcı köylüsü var?
Kanka bir iki tane vardı herhalde.
Oo iyi, bizde de iki tane var. Bir tane yavaşlatıcı.
Git sonuna kadar yok artık
Bakalım bunların hepsine.
Gene ya Hero aldı. Kaçıncı oldu bu amına koyayım Bulal?
Tam.
Oysa ki aşk ölene kadar diyordun ya hani yalan dolan.
Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım vermesin. Benim elim belimde, gözler üzerimde, dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime. 20 harcadım boynumdaki chainime. Kuş tepedeyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile.
Ver yansın edemem kadere. Sevdim bu benim meselem. Eğilsem bile devrilmem zor. Dönmezsem sebebi ne diye. Aydım iyiye kötüye. Gel gör ki çok zor.
Seni sevmek bir imtihan, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile. Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür. Diledim Allah'tan, umarım son kez gördürür. Seni olur da başka biriyle görmek. Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürür.
Ver yansın edemem kadere. Sevdim bu benim meselem.
Biz nerede?
Eğilsem bile devrilmem zor.
Keşke. Hile.
Dönmezsem sebebi diye.
Isaac.
Aydım iyiye kötüye. Gel gör ki çok zor.
İmtihan, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile.